Biz internet profilimizde davete çalışıyoruz. Yani insanları Allah'a çağırıyoruz. Bundan sevap kazanırız. Bir bid'ate çağırdığımız zaman ne yapıyoruz? Bütün bid'atler sapıklıktır diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi karşımıza alıyoruz ve sapıklığa hizmet ediyoruz. Niyetimizin iyi olması sonucu değiştirmiyor. Asla değiştirmiyor hem de. Ben bir örnek zikredeyim kardeşlerim. Bazı markalar var. Telefon markaları genelde zaten Müslümanlara ait değil. Zorunluluk olarak markaları kullanıyoruz. Ama bazı markaların logoları var. Bu logolar o markalardan değerli şeyler. Bir şahıs telefonunda ismini yazıyor. Orada profilini, resmini koy diye bir şey koyuyorlar. Bakıyorum Müslüman insan bana soru sormak için bir yazı gönderiyor. Sorusu İmam-ı Azam'a bile sorulsa zor cevap vereceği kadar derin dini bir mesele. Zannedersin ki 20 senedir medresede okuyor, orada tıkanmış onu soruyor. Ama profilindeki resme bakıyorsun, Hristiyanlara ait bir simgeyi kullanmış kendisini tanıtmak için. Küçük bir işaret o. Teşhir etmeyeyim o işaretleri. Küçücük bir işaret o ama o işaret küfür dünyasını temsil ediyor. Kapitalizmin en büyük şirketlerinden birini temsil ediyor. Belki de onu da kullanması yasal değil orada yani. Çünkü korumalı bir simge o. Sorduğu soru gökler sorusu. Müthiş bir soru. Kendisini simgelettirdiği şey ise şeytanca. Anlıyorum ki bu soru çanak bir soru. Bununla beni tuzağa çekmek için soruyor bunu. İki, alakası olmayan kesmiş yapıştırmış sana soruyor. Cevaba değer bulmuyorum. Çünkü o düşüklük düzeyinde küfrün simgelerinden birisini kullanmada sakınca görmeyen, profilinde onu yazmakta sakınca görmeyen bir Müslümanın o ilmi soruyu sorma hakkı yoktur. Sabah namazına aylardır kalkmayan birisi bana teheccüd için en uygun saat hangisidir diye sorsa, ben ne cevap vermeliyim ona?
Teheccüd için en uygun saat hangisidir? Sana ne? Sana ne ya? Sen 500 sene ömrün olsa teheccüd kılsan, bir sabah namazını karşılamayacak ki bu kıyamet günü. Sen oynuyorsun. Dini futbol zannediyorsun. Oraya vurdu, buraya vurdu oluyor. Kaleye tesadüf edersen gol diye bağıracaksın. Din futbol değil ki. Ucunda cennet ve cehennem bulunan bir şey bu kadar ucuz tutulmaz ki. Cep telefonu üzerinden insan tanıyabiliriz diyorum ya. Hele hele Twitter üzerinden iç organlarını bile tanırız. Nörologların bile istifade edeceği şeyler çıkabilir o internet sayfalarından.